Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün yeni kanalımda içeriklerime çekmeye devam ediyorum. Bildiğiniz üzere kanalım kapandı. Yani bunlara alıştık mı? Alıştık. Ama bizde pes etmek yok arkadaşlar. Bunu ileride izleyip duygulanıp ağlayacağım umarım. Arkadaşlar bugün sevgilisini aldatırken yakalanan insanlar serim vardı. üç bölümden oluşan bir serim vardı. İyi ki de fazla çekmemişim. Yani kanal kapanmasa çok güzel olacaktı. Serime devam edecektim ama bu yeni kanalla devam edeceğim arkadaşlar. üç bölümden oluşmuştum. Sevgilisini aldatan insanlar arkadaşlar, kısacası anlatayım. Bir Amerika'da yer bir YouTube kanalı test ediyor. Yani erkek olsun kız olsun bir kamera yerleştiriyor. Yani oyuncu olarak da kızsa erkek, erkekse kıza bir oyunculuk yapıyorlar. Bakayım aldatacak mı sevgilisini ya da eşini aldatacak mı? Onun testini yapıyorlar arkadaşlar. Umarım anlamıştırsınız. Yani benim serim vardı. Güzel serim. Yani YouTube Türkiye'de izlenen bir içerikti. Bayağı izlendi ama kanal seviyeme göre izlenmişti bayağı. Yani pes etmedim. Yani beş on bölümden oluşan bir bölüm olacak galiba. Çünkü adamların bütün videolarını kullanırsam kanalım pat eder. Telif atarlarsa. Ama ben montaj yaptığım için içeriklerimiz aynı olmayacak. Çünkü ben varım. Ben tepki çekiyorum. Bir şey yapacaklarını sanmıyorum ama on bölüme kadar gidebilir arkadaşlar. Daha da fazlasını çekmek istemem. Başka içerikler bulurum. Başka içerikler tabii ki de gelecek. Bu içeriğe devam edeceğim. Yoğunluk vereceğim. Haftada bir bunun serisi gelir. Çekmeyi düşünüyorum. Siz takipte kalın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi daha da laf uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar başladık. Evet abimiz burada yine. Yani özlemişim ya. Bu seriyi seviyorum. Ama orta artı on sekizde de geçiyor arkadaşlar. Bu içerik olduğu için.
Do you work out or something? Like, really nice muscles.
Bakacağız. İlk bölüm olduğu için.
Wow.
He's, he's just letting her touch him.
Um, uh, my name's Harley. Sorry, I didn't even, I don't know if you noticed, but I'm getting kind of like, I'm getting kind of like flabby.
He's like, oh, here, touch me. And I
Hmm.
Really? Thanks. I mean, you could take down my number or something if that's, that sounds cool.
Adam kaslı bak. <laughs> Ben de adamın kaslarını şey yaptım ben de.
Yeah. Again, it, it's Harley. Yeah. Yeah. I mean, it's, it's really awesome. Again, you look great.
Kameraman neler yapıyorsun kameraman?
I can't wait to train with you.
Yine aynısın bak.
You know, maybe we could get drinks too afterwards or something if you're free.
Bıraktığımız gibisin kameraman. <laughs>
Really? That'd be cool. I mean, I know you're, you can't mix alcohol with
Really? That'd be
Bakalım kandıracak mı?
working out, but you know, like afterwards, like.
Bu kızın arkadaşlar sevgilisi bu kaslı adam.
Yeah, yeah. You don't have a girlfriend or anything, like, right?
Bence sevgilisi daha güzel çünkü
What the fuck?
Cool. Okay, good. I was a little
Oh my god,
kameraman
worried about that, but
he just denied her. It
nerelere zoom yapıyorsun?
that's what I mean.
is over. I hate this shit. Like, no, like, take it, take it off.
Sorry. <laughs>
Did you see that?
Ne?
How do you kiss a stranger?
<laughs>
This is so stupid.
It's over.
Ne?
Oh my God.
Aldattı. Arkadaşlar aldattı adam. Bildiğin karıyı öptü. Karı mı öptü, adam mı öptü bilmiyorum. Kadın öyle bir şaşırdı ki. Vallahi kadın yerinde olmak istemezdim. Çok kötü. Adam nasıl aldattıysa işte. Bunu diyorum arkadaşlar, aldatma testi. İçerik bu, içerik. İleride kimse çalmasın lan. Ben şimdiden yapıyorum çünkü. Yoksa yapmazdım ben. Erindiğimden yapmazdım. Üşengeçtim. Videoyu çekmezdim. Stok videom var. Bazı videomda silindi kanalım gitti diye. Ben yine hala videomu devam ediyorum. Bırakmıyorum arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar. İkinci videomuza geçelim arkadaşlar. Bakalım onda nasıl aldatma şekli var. Çok değişik ya valla.
Oh, excuse me. Do you mind if I sit right here really quick?
Bakalım. Burada bir ablamız var.
I'm just waiting for my friend.
Sarışın ama ince.
Yeah, sorry, I don't want to bother you.
Oo, zenciler yapıyorlar.
Are you waiting for anyone?
Oh, yeah, um, kind of waiting for somebody, but they running late too.
Zenci. Abla. Çok fazla yaklaşma.
Waiting for somebody.
<laughs> Seni yaşatmayabilirim belki.
Nice to meet you. How are you today?
<laughs>
Doing good. I'm doing. That's why I'm here. I'm visiting a friend, seeing what's going on.
Oh,
Oh,
Where you from?
okay.
she's he's visiting a friend.
Um, I'm from L A too.
Is that friend supposed to be me?
Yeah. And, uh,
After four,
Kesin bu da aldatacak.
Oh, cool. Maybe we could get some ice cream while we wait.
Çünkü zenciler bunlar nasıl sevgili olmuş ya valla.
we can get some.
What you got a taste for?
um, and well, I like,
You like vanilla? You don't like chocolate?
Uh,
well, we can mix it.
Oh, we could definitely mix it.
she better be buying this shit.
Kadın şu an şaş... Arkadaşlar ben İngilizcem bir olmadığı için
What are you doing later?
Another
bakıyorum. Salak gibi bakıyorum.
Oh, I was about to say, if he asked her fucking number, I was about to say that. For ice cream, bitch. She's okay. Happy, but she just playing because if
<laughs> Kadın çıldırdı ama. Ya bu kameraman kimse.
Okay, you don't have like a girlfriend or anything.
Hep neler zoom yapıyor.
I'm not gonna get you in trouble, right?
Seni gidiş kameraman.
Well, it depends.
What do you mean it depends?
it's
Well, if you want to know, then no, I'm good to go.
Kız güzel ama fiziği kötü ya. Çok ince.
Hmm. Okay.
Çok ince.
I won't have a girl at nine.
All right. Um, shoot.
she's trying to go to sleep. Okay, look.
Oh my God, I think I'm at the wrong place where I'm meeting my friend.
Karı şu an çıldırdı. Şaşkınlıkla izliyorum arkadaşlar. Karı şu an çıldırdı.
Oh, see, you landed at the right place, right time.
I know, and I met you.
Ugh. I mean, have they been talking
Oh, well, it's good meeting you.
Oy.
after this?
I'll see you later.
Öpecek mi?
Call me, don't forget.
Adam ebesinin iki oğlum, adam böyle bir şey lan.
Yo, I don't know how mad you want to be at that.
Oha.
I mean, the way I look at it, it's not like he was
No, no, I want to know, have they been talking after this?
Yuh. Bu da aldattı galiba arkadaşlar.
Have they been talking?
All right, so I gave her real number.
Aldattı aldattı.
I gave the real number because I wanted to see if he would text.
Çünkü onayladık baksanıza. Evet. O abimiz aldattı yine. Çünkü adam öyle bir iri yarı ki. O kadın bir parça yaşatmaz zaten. Belli. Bilenler bilir. Evet. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Esneme tuttu ya. <laughs> Çok özür dilerim. Esneme tuttu. Kendimi tutamadım.
O nasıl espri lan? Allah belanı verme ya. Espriden soğuttunuz bizi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Serimize tam gaz devam edeceğiz ve korku oyunları hangisini istiyorsanız yorum bölgesine yazmayı unutmayın. Ben çekebildiğim korku oyunlarını çekeceğim ve korku videoları gelecek. Hatta geldi, bir tanesi geldi. Slenderman korkunç şakalar diye. İki tane daha var. Toplam yedi tane videom vardı. Diğerkiler silindi. Aklımda içerikler var. Onların aynısını çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.